Herkese merhaba. Uzun zamandır ara verdiğimiz sokak röportajlarına tekrar başlıyoruz. Bugünden itibaren her cumartesi kaldığımız yerden Bilecik'in nabzını tutmak için Bilecik sokaklarındayız. Bugünkü sorumuz son zamanlarda Bilecik'te artan Covid on dokuz vaka sayısı hakkında ne düşünüyorsunuz diye halkımıza sorduk. Bakın nasıl cevaplar aldık, hep birlikte izleyelim.
Bence kuralların yetersizliğinden kaynaklanıyor. Ee, dışarı çık, sokağa çıktıp baktığınızda zaten bir sürü insandan kaynaklandığını açık bir şekilde anlıyoruz. İnsanların maskeyi ağızlarını ve burunlarını kapatacak şekilde değil, çenelerinin altında ve e, dirseklerinde tutmaları e, virüsün artmasındaki en baştaki etkendir. Ayrıca geçen hafta e, burada K P S S sınavı yapılmıştı. Bundan dolayı il dışından gelen bir sürü öğrenci bunun da e, etkenlerinden bir tanesi olmuştur diye düşünüyorum. Ve bence şu şekilde, şu şartlarda ve şu kurallarla devam edersek virüsün biteceğini pek zannetmiyorum.
Bilmiyorum şu anda. Onu bir şey diyorsam yalan söylemiş olurum.
Yani daha önce hani çok azdı, hani hatta hiç şey yapmayan iller arasındaydı.
Ya milletin, ben isterim ki milletin birbirine yanaşmasın. Halkın birbirine yanaşmamak. Yanaştığı zaman benden ona geçer, ondan ona geçer. Genci var, ihtiyarı var, yaşlısı var demiş, çocuk var. Ama bunu isterim yani.
Ee, maskeye takmamız gerekiyor. Bir de ellerimizi yıkamak lazım tabii ki. Dikkat edersek inşallah bunu atlatabiliriz diye düşünüyorum.
Maske takılmıyor yani, kafelerde falan çok insan oluyor. <laughs> Öyle yani.
Alınıyor mu?
Maskesini tak maskesini takan takanlar olmuyor. Maskesini takanlar oluyor. Ay takmayanlar oluyor pardon. İşte sonra ellerini hiç yıkamıyor eve gelince. Sonra da böyle mesafe falan korumuyor, korumuyorlar. Ya da şey yapmıyorlar. Neydi? Ee, eve gelince mesela em, el, elle ilgili on dört kural, ay on dört kurala uymuyorlar ama. Pardon. Bir de ellerini sık sık yıkamıyorlar.
Çocukları saldılar ortada düğünlerden. Bu, bu Kurban Bayramı'nda ziyaretlerden. Çocuklardan bulaştı. Çocuklar parklarda oynuyor, mahallelerde oynuyor. Bence çocuklardan. Teşekkür ederim.
İnsanların bilinçsizliğinden dolayı yani. Çok fazla dışarı çıkma durumu var yani insanlarda. Düğün zaten saçmalık yani, gerek yok.
Tedbirler peki sizce yeterli mi?
Yani yeterli değil.
Sen seni düşünmüyorsun. Bak, bu milletin canını, hayatını devletimiz, polisimizle, askeriyle, subayıyla hepsi bu milleti düşünüyor. Ama bu millet kendi kendini düşünemeyecek kadar ihmalkardır. Tek kelimeyle Buhariye.
Bilecik'te artmıyor ki. Artan iller içinde Bilecik yok. Hayır kızım. Gidin sağlıkçılara sorun yok.
Samimi olarak söylüyorum. Ben sağlık müdüründen samimi arkadaşım yok. Artış yok.
Vallahi milletin kararı, maske takmadıkları için oluyor yani.
Bak biz tatile gidebildik mi? Ee, tatile gidenlere soracağım bunu. Başka yapacak bir şey yok. Değil mi? Bayram tatiline gidenler, denize gidenler. Bunları sor.
Vallahi şimdi artıyor. Neden bilmiyorum. İnsanlar işte kendi tedbirini almadık da. E almaktan sonra ne olacak? Ondan ona ondan ona bulaşıyor. Ama şu anda e, ortalık karışık. Her tarafta doludur. Öyle bir şey yok. Herkes kendi maskesini takarsa bulaşmaz. Yok kendi maskesini takmasa bulaşır. E bunun devlet de bunun önlemini alıyor ama insanlar gene cezayı da yiyor. Bir şey etmiyorlar. Geziyorum, gezdikleri yere bakıyorum adamların ağzında maske yok. Evet odur ya, başka bir şey yok.
Vallahi şimdi neden arttı? İnsanlar uymuyorlar, maske takmıyorlar. Maske hep kollarında. Ondan sonra herkes taksa maskesini bir şekilde yani bu iş bitmesi lazım. Yoksa bakın bak mesela geçiyor ablam. Bak şu anda geçiyor, bak ablamın maske yok. Gördün mü? Yok. E o yüzden bu bitmez yani kolay kolay. Bence bitmez ama bu şekilde olursa zor. Takması lazım insanların. Hijyen kurallarına uyması lazım. Bak biz burada bir sonuçta esnafız. Burada oturma pozisyonları belli. Hijyen kurallarını uyguluyoruz. İşte dezenfektanı, her şeyi bu şekilde yani. Başka türlü bitmez yani.
Ee, insanlar maskelerini yanlış takıyorlar bence, bana kalırsa.
Mesela mahalleden geliyoruz. Kimseye maske yok. Kolunda bile yok. En azından bir görüntü olsa diyoruz. O da yok yani.
Tedbirsizlik ve dikkatsizlik. Başka herhangi bir başka bir şey değil. Zaten Bilecik bu konuyu hiçbir zaman için galiye almadı. Başka bir şey yok. Bu kadar yani söyleyeceğim.
Ee, genel olarak hani insanların tedbirsizliği, cahilliğinden kaynaklanıyor. Yani herkes zaten duyarlı olsa bu raddeye gelmezdi ama artık ipin ucu kaçtığı için pek de tutmak kolay gözükmüyor. Öyle yani.
Ne diyeyim? Ya insanların işte birbirine böyle bir şey maske takmaması ya da işte yakın mesafeyi diyelim korunmaması falan öyle bir şeyler yani.
İşte dua ediyorum Allah'tan azalsın diye diyorum. Ama iyi değil. Tedbirle uyarsak azalır hep beraber. Yoksa azalmaz. Gördüm gençler tedbirle uymuyor gördüğüm kadar benim. altmış beş yaş üstü uyuyor. Esnaflar uyuyor ama toplu olan yerlerde uyum yok. Mesela kafelerde, kahvehanelerde öyle yerlere bir denetim getirilmeli veyahut da kısıtlama getirilmeli. Başka türlü bu çözüm biraz zor görünüyor.
Bir sokak röportajının daha sonuna geldik. Haftaya cumartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.